Arkadaşlar, selamünaleyküm. Allah gününüze, gecenize bereket versin. Allah Ramazan'ı layıkıyla değerlendirsin. Dün itibariyle Anneler Günü'ydü arkadaşlar. Anneler Günü'nde takip edebildiğimiz kadar televizyonlardan anneler şehit çocukları için mezarlarının başlarında gözyaşı döktüler, ağladılar, hüzünlendiler. Biz de onların hissiyatına tercüman olabilmek için şöyle bir şiir kaleme aldık. Eğer başarılı olmuşsak ne mutlu. Eğer gönüle göze hani hitap etmiyorsa diyecek bir şey de bulamıyorum ona. Başlıyorum şiire. Ülkemin her yerinde ağlıyor şehit anneleri. Toprağa düşmüş gözünün nuru, ciğerpareleri. Gün gibi taze acıları, kanıyor yaraları, pervaz etmiş ellerinden nur haleleri. Acılarıyla baş başa kalmış ağlıyor şehit anneleri. Firak düşmüş gönüllere, boşalmış haneleri. Albümlerde hatıra olmuş en şahaneleri, hüsrana gark olmuş daha neleri, daha neleri. Hani bebek iken kulak kesilirdi yavrusunun sesine. Şimdi kederli gözyaşı akıtıyor makberesine. Asude hayaller kuruyor yaşadığı anın her karesine. Ağlıyor gözler, kalp hüzün dolu, kabarıyor sine. Karanlıkta bir hıçkırık sesi duyulur. Yorgun kervan dinlenmeden yola koyulur. Aralıksız ağlar şehit annesi, sesini bulur. Dinsin bir an gözyaşın, belki şefaat umulur. Bir sala sesi deler karanlık geceyi. Yüreklere düğümler o kutsi heceyi. Şehit annesi ağlatır birçok niceyi. Yedi renk, yedi başak, soldu nadide çiçeği. O yüce ruhlara sakın ölüler demeyiniz. Bakın boşa gitmedi güzel emeğiniz. Belki cennet taamı olur birlikte yemeğiniz. Dinsin artık gözyaşınız, hasreti umuda beleyiniz. Peygamber sedası çıktı yolun başına, teselli verdi annelerin gözyaşına. Tevhid katreleri damlıyor mezar taşına, nurun ala nur, gözüne, yüzüne, kaşına.